YouTube kanalımdan hepinize selamlar. Öncelikle mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere incecik hamuru asla çatlamayan, inanılmaz lezzetli, tüm püf noktalarını anlattığım harika bir içli köfte tarifi hazırladım. Bu lezzetli tarifi umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. Bulgurumuzu ıslatmakla başlayalım. Geniş bir kabın içerisine iki buçuk su bardağı ince bulguru alalım. Üzerine bir su bardağı irmiği de ilave edip şöyle bir karıştıralım. Islatmak için üç su bardağı kaynar su ilave edelim. Bulguru karıştırıp üzerine bir kapak kapatıp on beş yirmi dakika kadar demlenmeye bıraktım. Tavamın içerisine altı yüz gram kıymayı aldım. Karıştırıp suyunu salıp tamamen çekene kadar pişirdim. Suyunu tamamen çeken kıymanın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, dört tane küp küp doğramış olduğum kuru soğanı ilave edip güzelce karıştırıp dört beş dakikada soğanla birlikte kavurmaya bıraktım. İyice kavrulan soğanların içerisine birer tatlı kaşığı tuz, karabiber ve kırmızı toz biberini de ilave edip yarım demet ince kıyılmış maydanozu da ekleyip ocağımın altını kapattım. Güzelce karıştırıp iç harcını soğumaya bıraktım. Artık köftemizi yoğurmaya başlayalım. İyice kabaran bulguru genişçe bir tepsinin içerisine aldım.
Üzerine bir tane yumurta, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı kimyon, karabiber, kırmızı toz biber ve tuzunu da ilave edip dört beş dakika bu şekilde hamurumu yoğurdum. Sonrasında bir su bardağı unumu ilave ettim ve yaklaşık bir su bardağı ılık suyum yanında azar azar su ilavesi yaparak hamurumu yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar güzelce yoğurup toparladım. Hamur su istedikçe su verdim arkadaşlar. Azar azar su verelim. Tek seferde suyun tamamını vermeyelim. Dediğim gibi azar azar ilave ederek hamur tamamen özleşene kadar güzelce yoğuralım. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak köftelerimiz o kadar güzel şekil alıp çatlamadan pişecekler arkadaşlar. Yaptığım bu tarifte kesinlikle çatlama, dağılma olmaz. İyice toparladım. Bakın hamur kıvamına geldi. Artık köfte yapmaya başlayabiliriz. Son olarak hafifçe elimi ıslatıp üzerini düzledim. Ve kurumaması için ben üzerine şöyle bir poşet geçirip köftelerimi yapmaya başladım. İki tane tabağın içerisine sıvı yağ ve su koydum. Öncesinde elimi sıvı yağına batırıp hamurdan parçalar kopartıp avucumun içine hafif sıvı yağlayıp hamuru içerisine yuvarladım. Sonrasında suya batırıp işaret parmağımla bastıra bastıra genişletip açtım ve iç harcından içerisine koyup tekrar elimi su ile ıslatarak avucumun içinde yuvarlayarak köfte şekli verip kapattım. Hepsini bu şekilde yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi ilk başta sıvı yağ, sonrasında su ile kendiliğinden açılan inanılmaz bir içli köfte hamuru, kesinlikle çatlama, dağılma olmadan kolaylıkla yapabileceğiniz bir tarif. Ben yaklaşık yirmi yıldır bu tarifi yapıyorum. Sizlerle de bütün detaylarını paylaşmak istedim. Eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam yorum kısmına çiçek olur, böcek olur, herhangi bir emoji dahi olsa yorum bırakırsanız varlığınızdan haberdar olmuş olacağım. Yorumlarınız benim için çok kıymetli.
Son olarak bir tane daha yakından göstermek istiyorum. Kolaylığını görmeniz açısından. Gördüğünüz gibi kendiliğinden açılıyor. Asla yırtılmıyor. Avcumuzun içinde elimizi ıslatarak çevire çevire şeklini verdim. Fazlalığını alıp köftemizin ince olması açısından bu şekilde hazırlayıp dondurucuya kaldırabilirsiniz. Ben birazını o şekilde yaptım. Dondurucuya kaldıracaklarımı yarım saat kadar buzlukta beklettim. Sonrasında buzdolabı poşetlerine koyup bu şekilde kaldırdım. Çok rahat oluyor. Elinin altında dilediğim zaman çıkartıp pişirebiliyorum. Geri kalanını ise pişirip yedik arkadaşlar. İster haşlayın, isterseniz kızartın. Bu şekilde hazırlayıp buzluğa kaldırdım. Ve kalan içli köftelerimi bol kızgın yağda küçük tenceremin içerisine koyup kaşıkla karıştırarak nar gibi kızarana kadar pişirdim arkadaşlar. Küçük bir püf noktası, asla maşa ya da kevgir kullanmayın arkadaşlar. Bu aşamada köfteleriniz dağılabilir. Sadece kaşık ile tamamen kızarana kadar karıştıralım. Sonrasında kevgir ile çıkartabilirsiniz. Köftelerimiz hazır, gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar. Ve kalan diğer köfteleri de aynı şekilde kızartıp hazırladım. İlk defa yapacak olanın bile kolaylıkla yapacağı bir tarif. Kesinlikle ama kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Beni asla yanıltmayan, yıllardır denediğim tarif servise hazır. Hemen şöyle sizlere dilimleyip yakından da göstermek istiyorum. İncecik hamuru ve asla çatlamayan harika bir lezzet. Özellikle limonla çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Kesinlikle limonu denemenizi tavsiye ediyorum içli köftede. Köftelerimin son hali bu şekilde arkadaşlar. Bakın şöyle birkaç tane göstereyim. Kesinlikle çatlama, dağılma asla olmayan harika bir tarif. Umarım tarifimi sizler de dener ve beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer tarifimi beğendiyseniz lütfen beğenip yorum bırakmayı, sevdiklerinize paylaşmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var. Bildirim zilini de açarsanız paylaşmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Bir tarifimin burada sonuna geldim. Bir sonraki tariflerde buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.